Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny 2'deki en zor moda bir bakacağız. Bitiremeyeceğimize %100 yani eminim. Çünkü en zor modda bitireni henüz görmediğim videosunda görmemişim. Yani olabilir ama ben görmedim arkadaşlar. Biz de bir deneyelim. Bakalım korkacak mıyız yoksa korkmayacak mıyız? Yine şuradan bir devam edelim. Lan ben hep buraya saklanıyorum ya. Bu oyunda prolaşana kadar bir şey yapmayacağız. Bu arada diğer videolarımızda izlemeyi unutmayın. Güzel, burada glass form var. Şimdi şunu şöyle atalım. Granny'nin gelmesini bekleyelim derken Granny yok galiba. Granny yok arkadaşlar. Bu yüzden de bunu götürelim. Götürdükten sonra şuraya atalım. Granny gelsin. Saklan saklan bebeğim. Saklan. Çabuk ol. Şimdi bakalım Granny orada mı? Granny gelmiş ya. Granny gelmiş. Bakın tam üstüne koşacağım şimdi. Muhtemelen gitti o. Muhtemelen gitti diye düşünüyorum. Derken burada olmasın değil. Gelme, arkaya gelme. Arkaya döndü ve bizi yok etti. İlk günümüz böyle geçti. İkinci güne bakalım başımızda neler gelecek. Şimdi öncelikle bir yukarı çıkalım mı bilmiyorum ama şöyle gidelim. Yukarı çıkalım bence ya. Yukarı çıkalım. Aa, burası kapalı ya. Burada bir şey var mı? Hayır yok, kapalı ya. Bunu nasıl bitireceğiz? Derken dede geldi. Of of. Şimdi arkadaşlar dededen intikam alma zamanı. Yine dede geldi. İki gün boş boşuna gitti dede yüzünden. Tekrar buraya gidelim. Glass'ı alalım. Aldıktan sonra ise ne yapalım ya? Şuraya atalım bence. Buraya at. Lan diğer tarafa atmalıydın aga be. Çok iyi insandık. Granny burada mı? Yoksa geldi ve gitti mi? Bilmiyorum ki. Bakalım. Lan lan lan, ben nasıl gördüm? Ben nasıl gördüm? Kaç evladım kaç. Nereye kaçacağımı bile bilmiyorum. Lan beni yakaladı ya. Son gün. Buraya kadar izlediyseniz bir abone bir like atmayı unutmayın. Lan at bunu ya buraya. Şimdi saklanmamız gerek. Saklan. Saklan. Lan. Kasma. Hayır. Hayır, Granny geldi. Kasma. Lan saklanmamız gerek ve bu da böyle.
Ne yapacaksınız peki? Evet. Lan dedeyle. Ne yapıyorlar ya? Beni asmışlar mı? Aa, tahtaya vurdu. Beni yedi. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bir like, bir abone olmayı unutmayın.